Tekrar merhaba. Dördüncü videomuzda Shinto dinini aşağı yukarı bitirdik diyebilirim. Budizmin gelmesiyle beraber Japonya'da yeni bir evre başlıyor. Onu söylemiştim. Birinci öyküde karşımıza çıkan bir kere bronz ayna ve ateş tanrı ile ilgili bize verilmek istenen bir mesajlar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Bronz ayna hikayesi aslında Japonların madenciliği ile ilgili ipuçları veriyor. Ateş de teknolojiyle ilgili ipuçları veriyor. Nasıl ki Prometheus Yunanlılara ateşi getirdiyse ve orada gelen ateş aslında teknolojinin başlamasının temel unsuru olarak karşımıza çıkmışsa, burada da yine bu ateş tanrı teknolojiyle bağdaştırılabilir. Japon teknolojisinin sanki başlangıcı bu öyküde gizli denebilir. Aynı zamanda da ateş tanrının, yani anne babası tarafından Kagutsuchi dediğimiz bu ateş tanrının annesini yakması, daha sonra da buna çok sinirlenen babasının Izanagi'nin bu çocuğu 8 parçaya bölmesi de bir ayrı bir öykü. Bu 8 parçaya bölünen çocuktan da 8 tane büyük volkan çıkıyor Japonya'da. Dolayısıyla Ateş Tanrı aynı zamanda da Japonya'nın bir volkanlar ülkesi olduğunun bize ipucunu veriyor. Hani birinci video veya ikinci videoda anlatmıştım. Bakın şöyle bir şey göstermiştim. Kemari denilen dışı ceylan derisi, içi keçe ile oluşmuş toplarla yapılan oyun. Burada 8 tane rahip var. Bunlara Kanushi deniyor. Kanushi, Japon Shinto rahiplerinin genel ismi. Ve buradaki 8 tane rahip de 8 tane volkanı bize anlatıyor. Bronzla ilgili de şunu biliyoruz. İsa'dan önce 2. yüzyıldan itibaren Çinliler geliyorlar. İsa'dan sonraki 600'lü yıllara kadar Japonların hiçbir şekilde altın madeniyle ilişkileri yok. Parayı bilmiyorlar ve altın madeninden bir haberler. Ama Çinlilerle beraber para kullanılacak, altın ortaya çıkacak. Ve ilk kullandıkları paralar da Çinlilerden alındığı için metal, fakat ortası delik. Çünkü o deliklerden geçirilen iple bir kolye yapıyorsunuz boynunuza. Paranızı boynunuzda kolye gibi taşıyorsunuz.